Netice. Puan ile mavi köşe Melek Yağmur Ankara.
60 kilonun ikinci finalistini başlayacak olan, belirleyecek olan maç az önce başladı.
Ali Kaya. 80 kilo müsabakası kırmızı köşe Yağmur Melis Diyarbakırlı İstanbul. Mavi köşe Melisa Eroğlu Ankara. Müsabakanın orta hakemi Ali Kaya. 1 numara İhsan Töre, 2 numara Özlem Çalova, 3 numara Gökhan Kaya, 4 numara Elif Yıldırım, 5 numara Gökhan Güven Akan.
Sol right. Karşılıklı yumruklar görüyoruz. Evet, ilk round sona erdi.
Birinci round.
60 kiloda ikinci finalisti belirleyecek maçın Selin Zeynep Kaya, Yağmur Teke. Şimdi mavi köşede birinci roundda Yağmur Teke'yi 5-0 önde görüyoruz.
Yardımcılar. İkinci round.
Yağmur Teke bir hayli etkili oynuyor bu roundda da. Evet, boşa giden yumruklar. Sol sağ sol direklerle ilerledi Yağmur Teke. Sol sağ direkler Yağmur'dan. Aşağı bir sağ aparkat vurdu. Sol kroşe, sağ kroşe. Sağ aparkat tekrar Yağmur'dan. Sol sağ sol direkler Yağmur'dan. Yağmur'un bu ataklarına Selin Zeynep pek cevap veremiyor. Oysa ki bu maçı alabilmesi atacağı yumruklara bağlı. Yağmur'un atakları devam ediyor. Bir sağ kroşe Yağmur'dan. Sol direk Yağmur'dan. Sağ kroşe, sol kroşe Yağmur'dan. Sol direk, sağ kroşe Yağmur'dan.
Yardımcılar.
İkinci round da bitti.
İkinci round.
Sanırım bu sikletin galibi pek sürpriz olmayacak gibi. İkinci roundda aynı şekilde birinci round olduğu gibi Yağmur Teke'nin üstünlüğüyle neticelendi. Selin Zeynep bu maçı alması için herhalde büyük bir mucize bekliyor. Fakat çalışması lazım. Çalışmadan maç alınmıyor nitekim. İlk iki roundun galibi Yağmur Teke. Samsun bölgesinden.
İşi olmayan sporcu ve antrenör arkadaşlar lütfen tribünlere.
Selin Zeynep Kaya
İşi olmayan sporcu ve antrenör arkadaşlar lütfen tribünlere. İşi olmayanlar.
bu maçı alabilmesi için adeta mucizelere ihtiyacı olacak. Evet, Yağmur tekrar süratle rakibin üzerine gidiyor. Kombine yumruklar görüyoruz Yağmur Teke'den. Sol sağ sol direkler görüyoruz Yağmur Teke'den. Sol direk sağ kroşe görüyoruz Yağmur Teke'den.
Eldiven hakemi Elif. Eldiven hakemi Elif.
Sağ kroşe. Sağ kroşe tekrar. Pek etkili değildi bu sağ kroşesi Yağmur'un. Bir sağ kroşe daha Yağmur'dan. Adeta ne yapacağı belli olmuyor Yağmur'un. Bir sağ kaçıyor, bir sol kaçıyor. Tekrar bir sağ direk vurdu. Maalesef Selin Zeynep Yağmur'un bu ataklarına bir türlü cevap veremedi. Yağmur gerçekten finali hak edecek bir oyun sergiliyor. Bir sağ kroşe var. Bir sol direk. Bir sol direk daha Yağmur'dan. Yağmur adeta kendi başına tek başına şov yapıyor bu maçta. Sol direk. Sol direk. Sağ kroşe vardı. Girip girip çıkıyor. Bu kadar distansına, bu kadar mesafeye hakim bir boksör. Helal olsun Doğan Hoca'ya. Güzel bir boksör yetiştirmiş. Sağ kroşe vardı, sol kroşe vardı. Boşaldı gelen yumruğu. Nihayet 3. roundda bitti. Her iki boksörü de tebrik ediyoruz. 60 kiloda ikinci finalist az sonra belli olacak. Büyük ihtimalle İstanbul bölgesinden Yağmur Teke'nin maçın galibi olduğunu görüyoruz.
Netice
Ve
puan ile mavi köşe Yağmur Teke İstanbul.
Yağmur Teke bu maçın galibi. İkinci finalistimiz Yağmur Teke.
75 kilo müsabakası kırmızı köşe Elif Elder İzmir. Mavi köşe Şuhada Dağdelen Kırıkkale. Müsabakanın orta hakemi İrfan Demirci.
Sevgili
1 numara Atilla Gök, 2 numara Burak Aşlan, 3 numara Fethi Temur, 4 numara Selçuk Yücel, 5 numara Aleyna Kara.
Doğan Altun'u ve talebesini tebrik ediyoruz.